Merhabalar arkadaşlar, merhabalar YouTube kanalı alem. Evet arkadaşlar, Konyaspor Fenerbahçe tepki videosuyla karşınızdayım. Tepki videosuna geçmeden önce tribünlerde gerçekten inanılmaz duygusal anlar var. Biliyorsunuz Ahmet Çalık ölüm yıl dönümü. Çok genç yaşta kaybettiğimiz Ahmet Çalık. Tribünlerde gerçekten duygusal anlar görüyorum şu anda. Allah'tan rahmet diliyoruz. Ailesine başsağlığı diliyorum Ahmet Çalık. Çok değerli, çok değerli bir oyuncuydu. Çok efendi bir oyuncuydu. Çok erken yaşta 28 yaşında kaybettik Ahmet Çalık'ı. Allah mekanını cennet etsin. Ailesine sabırlar diliyorum. Gerçekten tribünlerde de çok duygusal anlar yaşanıyor şu dakikalarda. Evet arkadaşlar, tekrardan Allah'tan rahmet, mekanı cennet olsun diyelim Ahmet Çalık'a. Hadi bakalım beyler, tepki videosuna geçeceğiz. 11 puan gerideyiz. Galatasaray rakibimiz dün kazanarak 11 puan maç fazlasıyla bayağı bir farkı açtılar. Bu arada golü yedik. Buyur. Daha girdik, daha girdik, daha.
Konyaspor 1-0 önde.
Daha yeni girdik, Allah belanızı vermesin.
Tam bir şok yaşıyor Fenerbahçe.
Lan daha giriş yapıyor. Daha yeni.
İlk atak.
Daha yeni girdik, daha hata göremedik. Bu ne lan böyle?
Golün ardından
Daha yeni giriyoruz, daha dur bismillah.
Pedrinho'nun ellerinde. Tüm Konyaspor 1, Fenerbahçe 0.
Yok abi. Harbiden şaka gibi bir şey yaşıyoruz. Nasıl yedik o golü? Kimin hatası? Kimin Szymański senin Allah belanı vermesin.
Topu kaybetti.
Ya bu Szymański'yi istemiyoruz. Bu Szymański'yi istemiyoruz.
Tek vuruş. Açısı dar. Mağlup ediyor Livakovic'i Pedrinho. 25. saniyede geldi gol.
Yeter ya. Vallahi yeter ya. Yemin ediyorum daha yeni girdim tepki videosuna be kardeşim. Szymański, Tadic, Edin Dzeko. Haftalardır kanalımda söylüyorum. Bu üçü Fenerbahçe'nin el frenidir. El frenidir.
Hareketler.
Şampiyonluk gidince anlayacaksınız.
İkili mücadele.
Yeter.
Filip Kostic.
Yeter.
Beklentileri var. Oyun devam ediyor.
1-0 geride başladık. Yeter.
Şimdi uzun mesafeli olarak sizlerle buluşacak. Fenerbahçe hata orta geldi uzak noktaya. Bir kafa. İnanılmaz bir pozisyon. İnanılmaz bir pozisyon kaçtı.
Ulan Kostic at bunu be. At bunu Kostic.
Beraberliği çok yaklaştı Filip Kostic.
Abi golü bulmamız lazım. Ulan bu kaçar mı Kostic? Mükemmel bir orta.
Abi resmen 1-0 geride başladık ya maça.
3 dakika önce kalesinde golü gören Fenerbahçe 4. dakikada bu uygun durumda.
Maç çok hızlı başladı.
Kostic'le beraberlik şansını değerlendiremedi.
Maç çok hızlı başladı. Golü bulmamız lazım.
Köşe vuruşunu kullanıyor Sarı Lacivertliler. Dzeko uzak bölgede Çağlar'la yan yana. Orta geldi kale alanda bir kafaya gol! Top ağlara gitti. Top ağlara gitti Mert Müldür 1-1.
Oğuz Aydın mı? Kim?
Sevinme sırası Fenerbahçe'de.
Mert Müldür. Bu kadar ya. Bu kadar abi.
Yan topla golü buluyor Fenerbahçe.
Hadi hadi hadi, ikinci yarıda bir gol gelsin. Güzel.
Jose Mourinho takımı 1-1'i buldu.
Güzel dakikada gol geldi.
Sezon başından bu yana yan toptan buldu.
Şok bir gol yedik.
6. golü bu Fenerbahçe'nin.
Bak ortayı Tadiç açtı. Bu sefer havaya kaldırabildi Tadiç. Tadiç 10 tane asist yapsan yine söylüyorum Fenerbahçe'nin oyuncusu değilsin.
Savunma iyi noktada topla buluşuyor.
70'ten sonra oyuna girebilirsin.
Kafayı böyle vuruyor Mert.
Yani bu takımda İrfan Can Kahveci ilk 11 oynamalı. İrfan Can Kahveci ilk 11 oynamalı. Oğuz solda, sağda İrfan Can Kahveci oynamalı.
Keyifli bir futbol gösterisine imza atıyor iki takım. 15.
Hadi bakalım. Haydi haydi haydi.
dakikaya.
İkinci gol gelsin.
6 Fenerbahçeli ceza alanı içinde. Szymański havalandırdı. Kaleci çıktı, bir kafa gol! Çağlar attı. Çağlar Söyüncü. Fenerbahçe 1-0'dan döndü. 25. dakika. İki savunma oyuncusu Fenerbahçe'nin sahnede.
Bu kadar be. 2-1. Ama pozisyona bir bakayım.
Önce Mert, şimdi Çağlar.
Objektif yorum gerekirse sanki avut gibi geldi bana. Bir kere gösterdiler. Sanki kazandığımız korner avut gibi.
İki kafa golü, iki yan top. Ve Fenerbahçe 1-0 geriye düştü mücadelede, 2-1 önde şimdi.
Bilmiyorum, bir daha göstersin. Tamam, gol güzel, temiz gol ama sanki avut Nesri'den çıkmış gibi geldi bana gol.
Szymański'nin ortası, Çağlar'ın dokunuşu. Konyaspor 1, Fenerbahçe 2.
Pozisyon. Objektif yorum gerekirse bana göre dediğim gibi sanki Nesri'den çıktı gibi. En-Nesyri'ye çarpıyor en son. Bakalım gösterecekler mi? Ben öyle görüyorum arkadaşlar. Golü verdiler.
Kramer oyunu hareketlendirdi.
Kendi görüşüm bana bir kere gösterdiler zaten pozisyonu. Ben En-Nesyri'den çıktığını gördüm.
Zorlayan bir pas. Taç.
Yorumları size bırakıyorum. Sizce beyler yorum yazın. En-Nesyri'den mi çıktı gol öncesinde yoksa Konyalı sporcu Konyalı'dan mı çıktı? Konyalı futbolcu mu ayağından mı çıktı?
Livakovic.
Yorumları okuyacağım tek tek. Ben Nesri'de en son En-Nesyri'de çıktığını gördüm.
En-Nesyri indiriyor kafayla ama o bölgede Melih var.
Tekrar maçtan sonra tekrar bakacağım pozisyona.
Yeniden Melih.
Çok göstermediler çünkü.
Melih'ten orta geldi uzak bölgeye doğru, yetişemedi Luka Fritz.
Son gördüğüm o.
Devam ediyor. Çizgi üzerinde Szymański baskıyla topu aldı. Ortaladı. Gol pozisyonu kalecinin üzerine. Kalecinin üzerine. Edin Dzeko.
Çok iyi geldik be. Hadi at şuraya Edin Dzeko ya. Szymański ilk defa bir hareketini beğendim. Çok güzel orta.
Melih.
Yani Edin Dzeko bunu at artık.
Kaleci üzerine tepki ediyor.
Başladı yine kaçırmaya ya.
Kaybediyor.
Ve devamında rakibine Fred'e.
Hadi 3'ü atmamız lazım. 3'ü atmamız lazım.
Şimdi pas. İkili mücadele. Şut, kaleci dönen top. İkinci hamle kale alanı.
Ya abi vur, Allah kahretmesin, vurun be.
Kaleye gelmedi.
Ya yine başladık kaçırmalara, iyi mi?
Toplam 3 hazırlık, bir gol pozisyonu.
Yine X kaza bir gol yeriz. 2-2'ye atın, 3. golü atın ya. Bir kere rahat maç izleyelim ya.
Szymański yerde kaldı bu arada. Az önceki pozisyon görüntüde Oğulcan'ın sakatlanmasıyla sonuçlandı.
Oo. Kostiç'e direkt sarı kart çıkması lazım. Kostiç'e sarı kart. Vermedi hakem. Verdi mi? Vermedi galiba. Oğulcan'a yapılan hareket, Kostiç'e sarı kart. Bu uyarı gelebilir ama sarı kart.
Top tehlike bölgesinde. Yusuf, Guilherme. Guilherme'den orta, ceza alanı, bir kafa gol! Kramer! Kramer attı, 2-2.
Yeter ya dedim ama X kaza bir gol yiyeceğiz dedim kardeşim, ben biliyorum ya.
Pozisyonu 2-2.
Bak ben biliyorum abi. Çıldırıyorum ya.
Yakın mesafeden Kramer'in attı golü.
Çıldırıyorum ya. Çıldırıyorum.
Blaž Kramer.
Ben biliyorum ya. Vallahi ben biliyorum ya.
Bir gol bir asist.
Yiyeceğiz dedim, yiyeceğiz. Bakın yine aynı senaryo.
İşte gol anı.
Tadiç kaçırdı. Dzeko kaçırdı %100'lük. Tadiç, Szymański kaçırdı. Yine o golü yiyeceğiz.
Kramer.
Geçen sene Konya. 100 dakikalık Konya maçı yine Dzeko kaçırdı.
Konya'da Konyaspor'un karşılıklı ikili attı.
Onun öncesinde yine Sivas maçı yine Dzeko Tadiç kaçırdı. Bu sene Beşiktaş'ta yine Dzeko kaçırdı. Yine Tadiç kaçırdı. Eyüpspor'da yine Tadiç, yine Dzeko kaçırdı. Bu maçta yine kaçırmalara devam ediyor bu iki arkadaş.
Kabul etti.
Bunu görmüyor musunuz? Bu bir analizdir. Bu bir analiz.
Kramer'in gol sevinci.
Ya bunu burada gören benim Jose Mourinho nasıl görmüyor? Dedim ama yiyeceğiz.
Hareketlendiriyor.
Yiyeceğiz. Yani yazıklar olsun ya. Ya burada analizi yapıyorum.
En-Nesyri.
Ben bunu yapıyorsam Mourinho bunu nasıl yapmaz ya? Yine söylüyorum, Dzeko ile Tadiç'le şampiyonluk gelmez. Yazık. Kazansak da bunları söylemeye devam edeceğim. Çok yazık. Bu üç arkadaş Fenerbahçe'yi bitirir dedim.
Oğulcan.
Bitirecek de dedim.
Şimdi tehlike büyüyor Szymański. Ceza alanında. Ortaya. Gol pozisyonu.
Vur!
Şut dışarıya. Yakın mesafe. Yakın mesafe.
Senin vuracağın topun Allah belasını vermesin En-Nesyri.
En-Nesyri.
Hadi oradan ya, satın bu adamı 35 milyon euroya ya.
Yeniden öne geçmek adına büyük şans yakaladı.
Şunu atamıyorsan neyi atacaksın? Bırak bari adam vursun ya.
En-Nesyri.
Bırak bari geriden gelen adam. Gerçi o da Tadiç'miş, o da atamaz.
Fenerbahçe'nin bu maç öncesinde Süper Lig'de attığı son 5 golünün altında onun imzası var.
Yok abi yok.
Konya'da soyunma odasına Fenerbahçe'nin 3-2 önde gitmesi adına büyük şans yakalayan En-Nesyri üstten havalandı.
Vallahi oynamıyoruz ya. Futbol oynamıyoruz. Bu takım şampiyonluğa oynuyor öyle mi? 11 puan gerideyiz. O kadar relax oynuyoruz. O kadar relax ki biz 10 puan öndeyiz. Şaka gibi. Yok baba. Futbol yok. Fenerbahçe'de futbol yok.
45-60'tayız. Guilherme'den ve ilk yarı bitti.
Evet, yapacak bir şey yok. Konya bizden daha iyi oynuyor. Benim yaptığım analizler hepsi cuk diye de oturuyor maalesef. Ne dedim ben? 3'ü bulmamız lazım yoksa eskaza gol yeriz dedim. Yine senaryolar değişmedi. Yine isimler değişmedi. Yine Edin Dzeko kaçırdı. Yine Tadic kaçırdı. Yine Szymański kaçırdı ve eskaza golü yedik. Yani ben söylüyorum abi, geçen sene de bu böyleydi. Bu sene Beşiktaş maçları, Eyüp maçları, Samsun açın bakın baba. Edin Dzeko, Tadic bu takımın ilk 11 oyuncusu değil. Konyaspor bizden daha iyi organize. Bak bu maçı kazansak da bu yorumlarımı yapacağım. Kazanabilirsin de. Ama olmaz. Bunları atacaksın. Kırılma anlarında yokuz. Yokuz. Daha derbileri saymıyorum bile, Galatasaray derbilerini. Umutsuz vakka. Yani bu maçı kazansak da benim şampiyonluk şansım %10 bile değil. Hadi ikinci yarıya geçelim. Yazık. Harbiden yazık.
Djiku'yla birlikte orta geldi. Bir kafa direkt dibinden dışarıya. Yakın mesafeden Djiku'ya dokunamadı. Mert yükseldi.
Ulan atın şu golü. Allah aşkına atın şu golü ya.
İkinci yarıda bulduğu en net fırsat. Yine bir yan top. Yine gol şansı Mert Müldür. Djiku ona da şans doğdu ama bu hamlesi Tadic tam arkasına doğru şimdi. Ceza alanı En-Nesyri ortaya Dzeko.
Vur lan! Vur!
Dzeko rakibini geçemedi.
Ulan Dzeko çık artık, yeter artık, at bir tane ya. Bu abi, bu Dzeko beni çıldırtacak. Bu Dzeko beni çıldırtacak. Şu Cenk tozunu alın ya.
Dzeko şimdi
Şu Cenk'i bir deneyin ya.
oyunu. Sağlık ekibini oyun alanına davet ediyor.
Yok abi yok. Harbiden bize gerçekten şöyle rahat bir maç izleyemiyoruz ya.
Yastığı yerde.
Rahat bir maç izleyemiyoruz beyler.
En-Nesyri döndü. İşte
Ya bana göre Edin Dzeko kırmızı kart. Ben kırmızı kart diyorum. Bakayım.
dakika 55.
Kırmızı kart. Kırmızı kart verse niye kırmızı kart verdi demem hakeme. Basmış. Sarı kart da verebilir.
Yaklaşık 2 dakikadır oyun durdu. Kenara doğru geliyor şu anda Uğurcan.
Yani şaka gibi abi. Yok abi yok.
Sanıyorum devam edebilecek oyuna.
Yani bu Dzeko harbiden Cenk daha iyi. Bu Dzeko'yla niye 11 başlıyoruz ben anlamadım. Hakem bir şey vermedi. Diyecek bir şey yok. Kostic'i de bir sarısı verilmedi. Objektif yorum.
Evet, hakem atışıyla oyun tekrar hareketlendi.
Kostic'i de ilk yarı bir sarısı verilmedi. Burada bana göre ben kırmızı kart olarak değerlendirdim. Verilmedi. Ya bilmiyorum, ben de yanılıyor olabilirim arkadaşlar. Hani bazıları yazıyor abi ne alakası var. Abi ben de insanım. Ben hakem değilim.
Vazo
Normal kendi çapında bir video çeken bir adamım.
Yusuf.
Ben de yanılıyor olabilirim ama ben kırmızı kart verilseydi niye kırmızı demezdim.
Yusuf'tan
Basma var abi.
ayak dokunuyor taç.
Sarı da verebilirdi.
Riskli bir pas şimdi de. Dušan Tadic sağına çekti karşı karşıya.
Lan vur lan.
Tadic açıdan aldı.
Lan.
Topun dibine girdi, gol. Dušan Tadic attı.
Nihayet yani nihayet Tadic.
Fenerbahçe 1-0 önde. Çok soğukkanlı.
Yani nihayet, nihayet, nihayet.
Dušan Tadic. 31.
Nihayet.
dakika.
Hata geldi Konya'dan. Güzel.
Hata pahalıya mal oluyor Konyaspor'da.
Bak yine sözümün arkasındayım ha. Yanlış anlaşılmasın. Şimdi yazarlar abi Tadic gol attı. Yok abi yok. Tadic ve Dzeko hamle oyuncusu olabilir ama ilk 11 oyuncusu değildir beyler.
Osayi Samuel görüntüdeydi. Golün ardından Jose Mourinho kendisini yanına çağırdı.
Ben maçı da kazanabiliriz demişim. Hatırlayın, sözümün her zaman arkasındayım.
İşte
Hata da bunu da atsın yani. Sen Fenerbahçe oyuncu bunu da at yani karşı karşıya ya.
gol anı. Slovik bu hatayı yapıyor.
Bunu da at.
Konyaspor'un file bekçisi.
İrfan Can Kahveci oynamalı.
Oyun var olmasına rağmen Tadic'in imzalı gol.
Oğuz Aydın solda, İrfan Can Kahveci sağda.
Fenerbahçe 3, Konyaspor 2.
10 numarada Tadic oynayabilirsin ama ilk 11 oyuncusu değil abi. 70'ten sonra girmesi lazım. Bu kadar basit.
8. golü en son 13. haftada Kayserispor maçında Osayi Samuel'e ve Konya'da takımını öne geçirdi Tadic.
Hadi bakalım dördü bulalım. Dördü, dördü.
Oğuz aldı. Oğuz kaleye baktı. Oğuz! Oğuz'dan müthiş bir şut, az farkla dışarıda.
Harika vurdu Oğuz Aydın.
Soluna çekti, sol ayak, kaleyi böyle yokladı. Direkt dibinden dışarıya. Oğuz Aydın.
Girseydi harika olurdu. Haftanın golü olurdu. Az farkla.
Dördüncü golüne Süper Lig'de çok çok yaklaştı saniyeler önce Oğuz. Şut, Kramer ikinci hamle. Bir orta direkten inanılmaz, inanılmaz kaçtı.
Lan! Lan çıkarın oğlum!
Bu arada yardımcı hakemin bayrağı havada. Offside.
Yok baba biz dördü atıp fişi çekemeyiz.
George Elbil offside'ı işaret ediyor.
Az daha yine yiyorduk ya. Çıldırıyorum abi, harbiden sinirlenmemek elde değil ya.
Beraberliğe çok yaklaşıyor Tümosan Konyaspor'un.
Ne oynuyoruz baba biz? Ne oynuyoruz baba biz?
Samuel'in pozisyonu için
Osayi Samuel değişikliği ne anlama geliyor hocam, bir anlat ya.
süresi tamamlandıktan sonra Osayi bayrağını kaldırdı.
Nasıl bir taktiksel değişiklik? Maçın en iyilerinden Oğuz Aydın'ı çıkarıp Osayi Samuel nedir ya? Niye Cenk Tosun girmiyor? Üçüncü, dördüncü golün peşine niye düşmüyoruz ya?
Maçı bitirdi. Fenerbahçe kazandı. Tümosan
Evet arkadaşlar kazandık. Açıkçası futbol kesinlikle beni mutlu etmedi. Ben sonra söyleyeceğimi başta söyleyeyim. Bugün itibariyle Jose Mourinho ile yollar ayrılmalı. Katılan olur, katılmayan olur. Galibiyete sevinebiliriz. Bir an sevinebiliriz ama ben 38 yaşındayım. Fenerbahçe korner kullandığında ceza sahasında hiçbir Fenerbahçe olmadığını ben hayatımda ilk defa gördüm. Bu şekilde korkak bir futbol anlayışıyla biz şampiyon olamayacağımızı düşünüyorum.
Yani Maxim İrfan alınmıyor. Levent Mercanlar adam orayı beşledi filan. Ne yapıyorsun baba sen ya? Ne korkusu bu? Sen Fenerbahçe'sin ya. 95 dakika bu 30, 39 yaşında Edin Dzeko'yu sahada tutmak nedir? Cenk bu kadar mı kötü ya? 20 dakika oynayamayacaksa bu Cenk'i niye aldınız abi? 2-1'de 3-2'de fişi çekemedin ya. 2-1'de fişi çekemedin. 2-2 oldu. 3-2'de yine fişi çekemiyorsun. Hala ısrarla aynı hataları yapıyorsun. 3. golü de yiyorduk 90'larda, hatırlayın. Adam üste vurması 3. yedin. Yani maçın içinde fragmanlarını yaşıyorsun. Hala aynı hatalar. Ya sen Fenerbahçe'sin ya. Elinde oyuncu olmaz anlarım. İrfan var, Maxim var. Yani Tadic gol atmış olabilir. Değil. Lütfen resme geniş bakın beyler. Bugün Konya'yı yendik, sevinelim. Derbilerde ne yapacağız? Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon'da ne yapacağız? Ne yapacağız beyler? Bu futbolla olmaz. Kırılırız. Bakın ben net konuşuyorum. Katılanlar varsa da yazsın. Bu futbolla olmaz. Şampiyonluk zor. Bugün Konya'yı yendik. Bugün Hatay'ı da yendik. Yeneceksin de. İlla ki kalite faktörü devreye giriyor. Derbilerde ne yapacağız? Patlarız. Bakın net konuşuyorum, patlarız. İrfan Can Kahveci bu takımda 11 oynamalı artık. Sözleşme imzalamış adam ya. Nedir Osayi Samuel değişikliğini bana bir anlatsın ya. Levent Mercan değişikliğini bana bir anlatsın ya. Fenerbahçe son dakikalarda korner kullanacak, ceza sahada Fenerli oyuncu yok. Hadi dedim taktik geriye, onu da yapamıyoruz, avuta attık. Onu bile beceremedik. Bu şekilde şampiyonluk zor arkadaşlar. Bak ben size söyleyeyim. Gelmez bu şekilde şampiyonluk. Ne oynadığımız belli değil. Adam Göztepe maçı, Samsun maçı, Beşiktaş maçı, Galatasaray maçından ders çıkarmamış. Önümüze sürekli ısıtıp ısıtıp getiriyor. Taktik yok. Oyun içinde taktik değişikliği yok. Doğru hamleler yok. 2-1'e yatan, 3-2'ye yatan bir hoca. 90 artıda golü yesek bittik. Yedik de zamanında. Birisi Mourinho'ya buranın Fenerbahçe olduğunu, defans değil defans yaptırılır. Fenerbahçe defans yaptırır. Ersun Yanal'ın konuşmasını dinletin Mourinho'ya. Bugün Mourinho yollayın, Sergen Yalçın'ı getirin. Bak net konuşuyorum. Diyecek hiçbir şey yok. Bu galibiyeti aldığımız için mutluyum ama oyundan mutlu değilim. Bu şekilde zor diyorum. Kimse de kusura bakmasın. Diyecek bir şey yok arkadaşlar. Katılanlar da bol bol yorum ve abonelik bekliyorum. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki tepki videosunda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.